Ramazan ayında fark ettim ben bunu. Ondan sonra zaten aç gitmemeye özen gösterdim.
Bir daha üç yüz altmış beş gün oruç dedim biraz.
<laughs> Elimizden geldiği sürece tutuyoruz.
Muhakkak evde ihtiyaç listesi yapıp gidin.
Aynen öyle.
Aksi takdirde orada gördüğünü almaya başlıyorsun.
Ben genelde alışverişlerimi ihtiyaç doğrultusunda şöyle alıyorum. Ee, o eksikliği yaşadığım zaman gidip alıyorum. Parça parça yapıyorum ve dolayısıyla hep ihtiyacım olan şeyi alıyorum.
Helal olsun. Çok teşekkürler bu mini ekonomi dersi için Ercan öğretmenim.
<laughs> Teşekkür ederim. Ee, İlker Bey, ee, şu, şu kumsal mevzusuna da bir <laughs> açıklık getireyim.
Buyurun. O konu gayet açıktı. Biz kapatmak için yırttık. Nedir mesele?
Ee,
Anlat.
şimdi bazı şeyleri yanlış söyledi. Ee, onu da düzelteyim.
Bak bak.
Düzelt.
Bu arada e, kendisinden geldiği vakit çok kişi hoşlandı. Bir ben hoşlanmadım. E, yani şöyle, onun için bir çaba sarf etmedim. E, onun da dikkatini çekmiş.
Peki kardeşi kim gönderdi orada ismini alsın diye?
Başka biri için.
O farklı aslında, kendim için değildi. Yani işin ilginç tarafı o. Başka biri içindi. E, olay bana döndü sonra. O işte detayları e, söyleyeyim. Kumsal mevzusuna gelince de e, site kalabalıktı. E, sakin, sakin.
Doğru. Site kalabalık olunca.
Yok. Sakin bir şey. Kumsalda ateş yapmak, e, oturup sohbet etmek keyifli oluyor. Ondan dolayı o şekilde bir vakit geçirmiştik. Bunu da düzelteyim dedim.
Güzel.
Yanlış anlaşılmasın.
Yo, yanlış anlaşılmak diye bir şey yok abi.
Erkeklerle gitseydi.
Efendim?
Ateş yakmaya erkeklerle gitseydi.
Ateş yapmaya, yakmaya erkeklerle gitseydi diyor. O zaman işte dişimize göre bir erkek yoktu yani.
Ee, yok, teklif karşı cinsten gelmişti. Ben de yok demedim.
Nedir bu erkeklerin kadınlardan çektiği?
Çektiği mi?
Vallahi benim çok çektiğim yok açıkçası.
Helal.
Eşim hayatımı kolaylaştırıyor daha çok.
Bravo. Helal.
Süper.
Benim çektiğim bir şey olmadığı için katılmıyorum size.
Süper. İyi akşamlar Sedat, görüşmek üzere.
Bravo aşkım.
Peki hayatını nasıl kolaylaştırıyor?
Ee, şimdi benim hayatımda çok güçlü bir anne figürü var. Tam annem tam bir köy kadını. Dolayısıyla mükemmel bir anne. Ee, her açığımı kapattı büyüyene kadar. Ee, diyor, şunu söylüyordum hep kendime. Bir gün bir eşim olursa annem gibi olsun. Ee, onun kadar güçlü dursun. Ta kendisini buldum. Çok şanslı sayıyorum açıkçası.
Bravo aşkım. Teşekkürler aşkım.
Aldı puanları.
Hayır İlker Bey, her sabah salatasını yapıyorum.
Yalnız tribünlere oynuyor. Burada mı?
Yok.
Dışarıdan salata aldırtmıyorum. Ne yediğini?
Helal olsun. Peki her şeyi geçtim. Anne yemeği mi, eş yemeği mi?
Anne yemeği.
Anne yemeği ya. Anne yemeğini kimse önüne geçemez.
Eşim çok e, marifetlidir. Tabii yirmi yedi yıllık bir deneyim var arka tarafta. Anne yemeği deneyimi var. Dolayısıyla eşimle iki yıldır yemekleri deneyimliyorum. O da çok iyi. E, ama anne yemeğinin alışkanlığı var açıkçası abi.